Terörist başı Abdullah Öcalan'dan beklenen video geldi. Bu video bin dokuz yüz doksan dokuz sonrasında Öcalan'ın sesinin duyulduğu ilk görüntü oldu.
Değerli yoldaşlar, Komünalist Yoldaşlık Hareketimizin geldiği aşamayı
Öcalan'ın videosunda dikkat çeken detaylar da vardı. Peki Abdullah Öcalan'ın yanındaki adamlar kim? Ankara'dan yer konusunda henüz resmi bir açıklama yok ama on bir Temmuz Cuma günü Süleymaniye kırsalında silahların bırakılmaya başlanması bekleniyor. İmralı'da kayda alınan videoda da Öcalan silah bırakma çağrısını yineledi.
silah bırakma mekanizmasının kurulması süreci ileri taşıyacaktır.
yirmi yedi Şubat tarihinde P K K elebaşı Abdullah Öcalan'ın yaptığı çağrıda yanında yer alan isimlere üç kişinin daha eklendiği görüldü. Terörist başı Abdullah Öcalan'ın yaptığı ilk çağrıda yanında yer alan isimler Ömer Hayri Konar, Veysi Aktaş ve Hamili Yıldırım'dı. Aradan geçen dört ayın ardından yayınlanan videoda Öcalan'ın yanında üç isim daha vardı. Bu üç yeni ismin Zeki Bayhan, Mahmut Yamalak ve Ergin Atabey olduğu öğrenildi. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Ağrı'nın Tutak ilçesinde doğan Yamalak, bin dokuz yüz doksan dört yılında tutuklanarak müebbet hapis cezasına çarptırılmıştı. bin dokuz yüz yetmiş üç doğumlu olan Ergin Atabey ise Mavi Çarşı saldırısı sanıklarından biri olarak biliniyor. Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde doğan Zeki Bayhan ise bin dokuz yüz doksan sekiz yılından bu yana cezaevinde bulunuyor. Yayınlanan videoda kaydalınan sözlerin on dokuz Haziran'da terörist başı Abdullah Öcalan tarafından kaleme alınması dikkat çekerken video yirmi gün sonra kamuoyuyla paylaşıldı. Hepsi ve daha fazlası Bursa Hakimiyet nokta com nokta tr'de.